Zeynep Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim sorum depremle alakalı, ilk sorum. 6 Şubat'ta 2023'te büyük bir depremle uyandık. Eskiden milattan önce milattan sonra kavramı vardır ya tarihte.
Evet.
Şimdi de 6 Şubat öncesi ve 6 Şubat sonrası diye bir kavram var Kahramanmaraş ve bölgede.
Maalesef, evet.
6 Şubat depreminde neredeydiniz? O anda neler hissettiniz? İlk tepkiniz ya da ilk refleksiniz neydi?
Evet. 6 Şubat depreminde Maraş'taydım, evimdeydim. Büyük bir şokla ben bir ışık hüzmesiyle uyandım. Yani ilk gözüme bir mavi bir böyle çok yoğun bir ışık çarpmasıyla gözümü açtım. Tabii o ilk saniyeler ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Çok korkunç yani hiç kimsenin, dünyada hiç kimsenin yaşamasını istemediğimiz durumdu. Ben artık her şeyin sonunun geldiğini düşündüm. Yani bitti buraya kadarmış dedim. Hatta işte ilk acaba tavan mı devrilir, şey olur, çöker, duvar mı devrilir? Yani artık bunun sonunun olmayacağını, orada her şeyin bittiğini düşündüm.
Yani ilk saniyede depremi idrak ettiniz. Deprem oluyor.
Evet ve şöyle söylediğimi hatırlıyorum. Allah'ım durdur, durdur, bitir, bitir, bitir. Yani o anlarda sadece o kadar uzun geldi.
O ne kadar uzun geldi değil mi?
Yani maalesef dünyanın gördüğü en büyük karasal depremi yaşadık. Bugüne kadar yaşanmamış felaketi yaşadık Maraş halkı olarak. Allah'ım hiç bir yere, dünyanın hiçbir yerine, hiçbir kimseye böyle bir felaketi yaşatmasın.
Mahşerin demosunu yaşadık diyebilir miyiz yani?
Kesinlikle yaşadık. Zaten herhalde bir adım ya da 1-2 saniye sonrası kıyametti yani. Ben daha ötesinin kıyamet olduğunu düşünüyorum. Bazen rüya gibi geliyor, böyle ne yaşadık diyorum. Şehre hala her indiğimde, bugün bile merkeze indiğimde inanın elimi dizlerime vurup aman Allah'ım diyorum. Yani ne yaşadık, keşke bir uyansak da bu bir rüyaymış desek diyorum. Yani hala inanamıyoruz, hala acılarımızı, hala kayıplarımızı bugün gibi tazeliğini hissediyoruz. Yeni duyduğumuz, vefat ettiğini duyduğumuz arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Evet.
Bu çok uzun yıllar, yani belki de ömrümüzün sonuna kadar bizim hiçbir zaman anılarımızdan silinmeyecek kadar büyük bir travma olarak yaşayacağımız bir durum. Bir taraftan hem Allah'ım unutturmasın, daha fazlasını, daha beterini göstermesin diyoruz. Bir taraftan beynimiz unutmak istiyor. Yani bu gelgitleri çok uzun bir süre bence tüm Maraş halkı hepimiz yaşamaya devam edeceğiz.
Şimdi bizim toplumumuzda Kadın ve erkek bireylerin iki tane anısı vardır. Biri erkeklerde askerlik anısı, kadınlarımızda doğum anısı.
Evet.
Artık her sohbetimizde bir şekil depreme geliyor.
Evet.
Yani depremde neredeydin, ne yaptın, nereye gittin, bunun gibi. Yani artık bu bölgenin üçüncü bir dediğiniz gibi travması var.
Travması var.
6 Şubat'ta ne yaptın?
Evet.
Yani konular ister istemez sohbetler depremde düğümleniyor.
Kesinlikle.
Ondan sonraki süreçte siz aktif bir Kahramanmaraş sevdalısınız.
Evet.
Ondan sonra Kahramanmaraş'ın yeniden ayağa kalkması ya da insanlara bir şeyler el uzatılması konusunda bir çalışmanız oldu mu?
Evet. Biz eşimin
Yani duramamışsınızdır. Bu anlamda ben bilmediğim için soruyorum.
biz bir de ben kendi özel hayatımda çok acı bir ilk günlerde bir durum da yaşadık.
Evet.
Biz bilmiyorum anlatmamda bir sakınca var mı? Biz annem Alzheimer hastasıydı.
Allah şifa versin.
Rahmetli oldu. Biz sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Biz depremden bir gün önce annemi biraz yemesinde işte düzensizlik vardı. Bir hastaneye yatırdık. Cumartesi günü yatırdık. Pazar günü sabahleyin deprem oldu. Annemin de bir yabancı bir Türkmenistanlı bir bakıcısı vardı. Depremin işte ilk saatlerinde biz eşimin iş yerine işte ilk oraya gittik. Hep beraber oraya bir sığınmak durumunda kaldık. Bakıcının arayıp anneyi tıp fakültesine götürdüler, beni almadılar ambulansa demesinden sonra bir saat sonra gidip annemi tıp fakültesinde aramak istedim. O gün gece saat 12'ye kadar annemi tıp fakültesinde aradım. Görmediğim yaralı, görmediğim depremzede, görmediğim ceset o gün kalmadı. Gece 12'ye kadar annemi aradım. Ertesi gün sabahleyin erkenden tekrar gece 12'ye kadar Yörük Selim Devlet Hastanesi, Kadın Doğum, Necip Fazıl, yine Tıp Fakültesi, kızımla beraber ben yüzlerce ceset torbasını açıp acaba öldü de kimsesiz olarak ya da neyse sahipsiz olarak kondu mu diye görmediğim şey kalmadı.
O da daha acı bir durum olmuş. Evet.
Üçüncü günün akşama doğru tamamen tesadüfi bir şekilde annemi tıp fakültesinde hiç fakültenin hiç bilmediğimiz bir bölümünde, o güne kadar hiç bulamadığımız bir bölümünde donmak üzereyken annemi bulduk. İşte acil Ankara'ya götürdük. 3 gün orada bir hastanede tedavi görmeye çalıştı ama tabii dayanamadı maalesef. 3 günün sonunda kaybettik. Bir de benim böyle bir sağ olun depremle beraber bir kayıp yaşamanın verdiği o travma da benim hala üzerimde.
Başınız sağ olsun.
Annemi Ankara'ya götürdüm. Orada inanın bir saat bile kalamadım. Tekrar acil Maraş'a dönmem gerektiğini hep o düşünceyle tekrar akşama tekrar Maraş'a döndüm. Ve dediğiniz gibi hani hep kafamızda, beynimizde ne yapalım, ne yapalım onun düşüncesi. İşte kent konseyleri vasıtasıyla ülkenin dört bir yanından dostlarımız, arkadaşlarımız her türlü malzemeyi gönderdiler. Onları işte bir yerler bulduk, koyduk. Yani o rutin hepimizin o anda tüm Maraşlıların yaptığı rutin işleri sivil inisiyatif evet oluşturduk.
Evet. Sivil inisiyatif olarak bir koordinasyon oluşturdunuz.
Daha sonrasında da şehrin imarı ile ilgili sorduğunuz konuyla ilgili hani şehir yeniden nasıl imar edilecek? Kim bu imar planlarını yapacak? Kimler Maraş'ın yeniden imarında, ihyasında kimler aktif olarak katılacak? İnanın canlandırarak tabii tarihi ve kültürel dokusu, anılarımız, hafızası, şehrin hafızası bozulmadan bunu nasıl yeniden tesis edebilirizin düşüncesiyle, endişesiyle ben bütün telefon rehberimdeki bu konuyla ilgili ilgilenen teknik odaları, oda başkanlarını, sivil toplum başkanlarını, kuruluşlarının başkanlarını, sosyal medya kullanıcı arkadaşlarımızı, herkesi arayıp dedim ki bizim birbirimizi sevsek de sevmesek de bir masanın etrafında oturup bu şehir yeniden nasıl inşa edilecek, bu konuda bizim bu karar mekanizmasında bulunmamız gerek dedim.
Eski Maraş'ı da canlandırarak.
Sağ olsun aradığım bütün arkadaşlarım da aynı benle aynı endişeyi hissettikleri için biz bir kendi aramızda şey olmayan, tüzel olmayan bir birliktelik oluşturduk.
Evet.
Adına da Maraş'ına sahip çık dedik. Yaklaşık bir seneye yakın bir süre bu grup çok sık toplandı. Maraş'la ilgili bütün konuları konuştuk. Mümkün olduğu kadar konuları gündeme getirmeye çalıştık. Hani bizler teknik insanlar değiliz ama oturup bir konuyu konuştuğumuz zaman bir oda başkanının, konuyla uzman olarak ilgilenen birisinin bu konuyla hangi konu olursa olsun bunu gündeme getirmesini, bununla ilgili kamuoyu oluşturması noktasında elimizden geleni yaptık. Faydalı olduğuna da inanıyorum. Bir şekilde hepimiz o aidiyet duygumuzu orada kendimizi böyle biraz daha bir şeyler yapıyor olmanın verdiği şehirle ilgili tereddütlerimizi, endişelerimizi ortaya koyabileceğimiz bir alan yaratmanın verdiği biraz da vicdani rahatlılıkla elimizden geleni yaptık. Çok da faydalı olduğuna inanıyorum. Şimdi de böyle daha biraz daha yavaş ve nasıl diyeyim Seçim saatım haline girdiğimiz için biraz daha dağınık vaziyette sürdürmeye devam ediyoruz oradaki birlikteliğimizi.
Evet. Tabii 6 Şubat depremi sonrası öncelikleri değişti bu şehrin. Bunlara biraz sonra geleceğiz.
Tabii.
Ama şu anda bir seçim atmosferi var.
Evet.
Ve son 100 metre hani amiyane tabirle son viraj dönülüyor.
Evet. Son viraj, evet. <laughs>
Ve 3 gün kaldı.
Evet.
Şehrimizde bu süreç içerisinde de çalışıyorsunuz. Kaç gündür sahadasınız?
Yaklaşık 2 aydır.
2 aydır sahadasınız ve son 3 gün. Bu 2 ay süreç içerisinde hani derler ya demokrasi şenliğidir seçimler.
Evet. Evet.
Bu konuda sahada herhangi bir nahoşluk yaşadınız mı? Yani seçim şeyi güvenliği ve seçimin sıhhati açısından bir endişeniz var mı?
Yok, yani herhangi bir nahoş durumla da karşılaşmadık. Tabii burada şenlik havasında gitmiyoruz.
Yani şenlik havasında seçime gidiyor muyuz?
Tabii yaslı bir şehiriz şu anda.
Öyle mi?
İnsanların böyle bir o eski coşkulu, daha böyle bir hareketli, daha canlı bir seçim yaşamak istemediğini görüyoruz. İşte mümkün olduğu kadar araçlarda, mümkün olduğu kadar müzik kullanmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Çok coşkulu toplantılar yapmamaya çalışıyoruz. Daha sakin, daha mütevazi, daha
Empati yaparak.
sessiz bir seçim kampanyası. Biz kendi adımıza, ben kendi adıma, partimiz adına böyle bir kampanya yürütüyoruz. Ben öbür adaylarımızın da aynı hassasiyette olduğunu görüyorum. Onun için biraz daha sessiz ve sakin, daha yaslı, daha hüzünlü bir seçim geçiriyoruz. Bu da sanırım çok doğal yani insanların bu
Muhakkak inşallah seçim gecesi de bu şekilde devam eder.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Daha önceki seçimde yaşadığımız ve Türkiye'nin bize ya da bizim için utanç verici durumlarla karşılaşmayız inşallah.
Evet, maalesef. Evet, maalesef. Evet, inşallah. Yani o hakikaten kesinlikle evet, o hakikaten beni de çok, hatta mecburen içinden geçmiştim ben o andaki.
Bunu da buradan temenni edelim yani bizi dinleyenlere. Evet. Biz geçemedik. O kadar kalabalıktı ki başka yoldan gittik oradan, evet.
Ben geçtim ve hakikaten çok üzüldüm. Yani o çok daha acılarımız, daha şoku atlatamamışken, bu kadar tazeyken bunları düşünmek o anda bana da çok anlamsız gelmişti.
Garip gelmişti, evet. Buradan da yayınımız aracılığıyla da buradan belirtelim inşallah.
İnşallah böyle evet olmaz.
O Mayıs ayındaki seçimdeki gibi bir görüntüyle karşılaşmayız inşallah.
Evet. İnşallah, evet, inşallah, evet.